Evet, bugün e, günlerden on üç Temmuz Cuma.
Cuma.
E, neredeyiz?
Kale.
Metin Karaman'ın bahçesindeyiz. Metin abi, bize burayı bir tarif et abi. Neresi burası? Seni herkes tanıyor bizim sosyal medyalarımız üzerinden ama.
Abi burası Ünye Kaledibi Mahallesi. E, Kirazbeli mevki olarak geçiyor. Bulunduğumuz alan. E, öyle abi yani.
Evet, Fatsa'ya mesafesine kadar
Fatsa'ya mesafesi abi buradan abi bizim olduğumuz bölgeden on bir kilometre. Ünye'ye on yedi kilometre abi.
Ünye on yedi kilometre. Evet, yani aslında e, hemen sol tarafımızda Ünye, sağ tarafımızda da Fatsa var.
Arka tarafta da Fatsa düşüyor abi.
E, değerli meslektaşım Akif Başaran'la beraber bugün sahaya geldik. Evet Akif Bey, nasıl?
Evet Hakan Hocam. Hı.
Yolu nasıl buldun?
Çok.
Nasıl geldik?
Yol çok güzel. Yeni yapılan yol çok güzel olmuş. Buraya niye geldik? Burası bir örnek bahçe. Metin abinin ellerine sağlık. Çok uğraşmış. Ben hani görmüştüm resimlerde falan ama bu kadar beklemiyordum. Gerçekten on numara. Dalların şekli, sayısı, kalınlığı, üstündeki fındık zaten çok güzel. Ve dökülme yok.
Şimdi bu seneyle ilgili
Yani dört dörtlük bakım yapılmış bir fındık bahçesi.
evet, dört dörtlük bakım yapılmış.
Olması gereken gibi.
Şimdi Metin abiden bir geçen yılı bir de bu yılı bir değerlendirmesini isteyelim. Yani geçen yıl nasıldı? Bu yıla göre bu yıl nasıl?
Abi geçen yıl şöyle, geçen yılda fındık vardı aslında. Karanfil güzeldi ama abi don etkisi geçen yıl bizde oldu. yüzde otuz beş don etkisi oldu. Bu yıl don etkisi olmadı abi. Bu yıl abi e, görüktüğü gibi abi gayet güzel abi. Fındığın dalda tutumu, e, meyvenin dalda oluşumu. Ondan sonra işte çok ciddi bir püs yoktu ama karanfile göre şu anda iyi abi. Ama bundan sonra abi e, bunun dolusu var, seli var. Yani çuvala
Abi şöyle diyelim. Dalındakini çuvala atabilirsek dönüme beş yüz kiloyu bulur muyuz?
Heh. Buluruz.
Buluruz değil mi? Rahat buluruz.
Buluruz.
Evet. Yani dönümde beş yüz kilodan bahsediyoruz.
Abi burada ben dönümden beş yüz kiloyu geçerim bu bahçede. Burası iki dönüm. yüz ocak var burada. Burada bin üç yüz, bir buçuk arasında beklentim o.
Yok, görünen de o zaten.
Evet.
Eğer dalında tutarsak.
Ee, şimdi komple gezelim.
Hakan Hocam bir şey soruyordun da.
Evet.
Şöyle de bakalım. Burada bak Metin abi sürgün bırakmış. Bunları niye bıraktığını da anlatalım. Daha doğrusu Metin abi sen anlat. Bunu yaparken bir şeyin vardır zaten. Niyetin vardır. Geç konuş.
Abi şu dallarımızın aslında hiçbiri bir tanesi yaşlı değil. Ama biz her ihtimale karşı işte karda e, bir tane iki tane bırakıyoruz böyle. Abi kafamızın durumuna göre, yani bahçenin durumuna göre iki tanesini kaldırırız, bir tanesini bırakırız. Yani kuruma oluyor, dal kıran hastalığı yani bölgede yok ama ne olursa olsun biz her ihtimale karşı bir iki tane dip sürgünü bırakıyoruz.
Çok mantıklı ama ocakların içini görüyor musunuz Hakan Hocam?
Evet.
Tertemiz.
Evet, bizim e, fındıkta anadal dediğimiz gerçek anadal bunlar. Ee, Metin abinin oradakini de sayarsan iki, dört, altı tane dal var. Bir tane dip sürgünü dalla yarışmacı olmuş ama o da bir sebeple bırakılmış.
Hı hı.
Üstünde de gayet güzel fındık var. Evet, siz spontane gezip konuyu anlatın, ben peşinizdeyim.
Vallahi Hakan Hocam her şey ortada.
<laughs> Vallahi abi <laughs> biraz da domuz abi yemiş abi.
Evet.
İyice gelmiş.
Evet, onu da
Evet. Şimdi her canlı doğada beslenmek için kendine e, bir yiyecek arıyor.
şu dalı indirmiş yere bak.
Evet. Dala yakın bulduğu için çekmiş ve gördüğünüz gibi bir domuz zararı var. Fındıkları hafif dökmüş. Ama bunun dışında biz yerde çok fazla şey göremiyoruz.
Abi şimdi bak dip sürgünü bıraktım. Bak bırakmışız, domuz bunu götürmüş işte.
Evet.
Biraz da bu sebeple bırakıyoruz yani.
İyi ki üç dört tane bırakmışım da.
He.
Yok bir de yerin çok müsait abi, bırakabilirsin.
Abi işte belli yani. İşte bak budamanın vermiş olduğu sonuçlar buyur. Yani çotana baktığımızda iki, dört, altı, altısı da dolu, yedi dolu, üçü dolu.
Bakın.
Buyurun. Hepsi.
Hakan Hocam yapınca oluyor değil mi?
Evet.
Baksana abi bir he fındık var abi şu dalda yani. Rüzgar bir de rüzgar çok dövüyor abi burayı. Deniz çok vuruyor buraya.
Şimdi mikrofonlar sizin yakınızda olduğu için daha çok siz konuşun. Çünkü sizin konuşmalarınız daha net çıkıyor. Ben gördüğüm
Hakan Hocam eksiklik yok ki. Şurada şu eksik, şu hastalık var, şunu yanlış yapmış diyeceğimiz bir şey yok. Düzeni görüyorsun zaten.
Evet Hakan abi bak. Bıraktığımız sürgünlerde domuzun yapmış olduğu işlemi gördün mü?
Evet. Evet.
Bitirmiş. Bunu kaldıracağız abi. Şu dala vuramamış. Şu dala eğememiş. Eğseydi. Neyse ben bunları iple bir bağlayayım bu akşam.
e, Metin abi, e, bahçede yaptığın uygulamaları bize kısa kısa böyle hani hangi aylarda ne tür uygulamalar yaptın?
Abi Nisan ayında şey yaptık. Suprakal uygulaması yaptık.
Hı hı.
Ee, abi onun peşinde bir on gün sonrasında sıvı solucan gübresi.
Hı hı.
Ee, onun bir üç dört gün sonrasında ısırgan solüsyonu. Abi o on beş gün döngüyle üç boy ısırgan, üç boy sıvı solucan.
Hı hı.
Böyle de devam ettik abi. Taban uygulamamız yok abi bizim. Yani kimyasal hiçbir uygulamamız yok.
Yani yok.
Yani azotlu gübre hiç kullanmıyorsun.
Azotlu gübre uygulamamız yok abi.
Toprağa tohum serper gibi hiçbir gübre atmıyorsun.
Yok kesinlikle.
Ee, topraktan sıvı uygulama yaptın mı?
Topraktan sıvı uygulama abi. Hasat sonrasında abi gene sıvı solucan gübresini bir uygulama yapıyorum abi hasat sonrası. Rezerv besleme dediğimiz. Yani işte dal gövdesinden bordo bulamacı. Yani bakır sülfat içerikli bordo bulamacı uygulamasını yapıyoruz. Yani bunlarla.
Kireç uygulaması yaptın. Sıvı kireç.
Tabii kireç geçen yıl evet yani e, Kasım Aralık gibi abi tabandan e, sıvı kireç uygulaması yapmıştık.
Hı hı.
O yani onun dışında böyle çok ciddi bir yani böyle işte yok e, çotanak vuralım, yok yirmi altı azot vuralım, işte iki boy üç boy vuralım, öyle bir derdimiz yok abi şimdilik.
Toprak tahlili yaptırmış mıydın?
Toprak tahlili yaptırdık abi.
Evet. Uygulamaları ona göre yaptın.
Tabii. Uygulamaları ona göre yaptık abi.
Hakan hocam gel bak. Yeni bırakılan sürgünde külleme şeyde yok, ağaçlarda yok. Görmedik. Yani çok bakımlı ama hastalık son dakikada olsa gelmiş.
Evet. Evet, evet.
Herhalde yeni başlamış Metin abi. Daha önce yoktu değil mi?
Hı hı. Bir hafta abi bu.
Hı hı, bir haftalık bir şey.
Bir hafta.
Bu son yağan yağmurdan sonra muhtemelen.
Hı hı, evet, geçenki yağmurdan sonra abi.
Evet.
Aynen.
Bizde şey dört dörtlük bir yer ya. Kusur bulmaya çalışıyor gibi.
Ee, ya şöyle aslında e, bu videoyu e, izleyecek çok sayıda çiftçimiz daha öncesinde Metin abinin hem budama örneklerini hem bu bahçeyi birkaç sefer izlediler.
Hı hı.
Ama şimdi özellikle hasata yaklaştığımız şu günlerde evet.
Abi baksana şimdi şuna. Şimdi abi şu dolaba bir bak abi. Buyur. Abi şöyle bir çek abicim.
Evet.
Abi yani daha bundan daha fazlası
Söylenecek bir şey yok diyorsun. <laughs>
Maşallah. Burada da bir şey de belirtelim Hakan Hocam.
Evet.
Virüs de var. Mozaik virüsü dediğimiz. Ha bizim toplamamıza şey engel değil. O da tek tük görülüyor.
Fındığın herhangi bir iç bozulumuna da sebep vermiyor.
Yok.
Belki bakır uygulaması yapılabilir.
Zaten onu uyguluyorsun.
onu uyguluyoruz abi zaten.
Hani başka da bir ilacı yok.
Onu, onu, onu uyguluyoruz.
Hava bakımsızlıktan ya da yanlışlıktan olan bir şey değil. Hastalık sonuçta.
Ama iyi uğramış abi. Bu, bu akşam var ya çok uğramış buraya. Her daldan yemiş abi. Her daldan yemiş.
Hemen hemen her ocakta sürgün bırakılmış. Fark ettin mi Hakan Hocam?
Evet. Bir yedek var yani.
Hı hı. Bak mesela
Abi, bu dip sürgünlerini nasıl değerlendiriyorsun?
şimdi Mut Hakan abi mesela burada ikim bırakılmış.
Abi bu...
Altta yok. Muhtemelen şunu eğip bu şekilde kullanacaksın.
Evet.
Bunu da yedek ne olur ne olmaz diye.
Aynen öyle.
Vallahi.
Hangisi daha güçlü çıkarsa bir tanesini bırakacağız.
Ya mantık çok güzel. Yani ileriye düşünmek, ileriye görmek çok güzel.
Evet.
Abi dip sürgünlerini daha böyle yiyoruz abi belli alanlara. Abi ben şimdi bunun içine toz kireç atıyorum.
Hı hı.
Özellikle çürütmeyi yapıyorum abi.
Çürütmeyi burada yapıyorsun.
Ondan sonra abi saçak köklerine göre koyuyorum abi. Döngü devam ediyor abi bahçe içerisinde.
Abi yakın çevreden gelip de bahçeni gezip sana ne yaptın buralarda diye.
Çok, çok diyen var abi.
Heh.
Abi diyen çok da on seneden beri.
Yapan yok de.
Yapan yok.
Yap.
<laughs> Sıkıntı orada.
Ya yarısını yapsalar, yapılanın yarısını yapsalar bile
Yapmıyorlar abi. Yapmıyorlar abicim.
Ama burada ben şöyle düşünüyorum abi. Yani senin şimdi e, bahçe e, dönüm miktarın ideal bir ya da iki kişinin uygula, uygulayabileceği şeyde. Yani bu kırk dönüm olsaydı da yapabilir miydin bunu?
Abi yapardın o zaman abi, daha rahat yapardın. O zaman hiç dışarı işe gitmezdim. Sadece kendi işime odaklanırdım. Yani biz sadece...
Evet, şu anda aradaki farkı dışarı işe giderek.
Tabii abi yani şimdi biz ne yapıyoruz abi? Mesela bahar ayında abi e, tarla sürüm işi yapıyoruz, ilaçlama uygulama işleri yapıyoruz, tırpan işi yapıyoruz, budama işleri, kesim işleri yapıyoruz. E bunu sadece kendi yerinde yapardın abi. Ne olurdu? iki ton fındık artırırdın. iki yüz elli bin lira.
aynı şekilde.
O parayı zaten kazanamıyorsun abi dışarıda.
Aynen, aynen. Boş verdiğin zaman dışarı gidelim diye. Ya yapmak istedikten sonra yapılır. Yanına bir kişi alır, iki kişi yardımcı yine yaparsın.
Evet. Evet. Bir de abi bak şimdi öyle dip sürgülü alan arkadaşlar var ki abi. Şimdi hep şey tırnaklar çok aşırı derecede tırnak bırakıyorlar dip sürgünlerinde.
Şöyle bak, sıfır ya, tertemiz.
Yani ocağın içinde abi yani düşen fındığı göreceksin yani. Bunun şeyi yok.
Evet, dal kalınlıkları da ideal ve bakın neredeyse yerden doksan santim sonra dallanmış. Buradan da yeni bir sürgün bırakmış.
Bak hepsinin aynısı Hakan Hocam bak.
Evet. Ve üst tarafta gayet güzel fındık.
Orta açık, gayet güzel güneşini alıyor.
Evet, orta açık. Bahçenin ortası güneş alıyor. Hep bahsettiğimiz konu. Bahçenin ortası güneş alınca kökler kendini daha iyi koruyor. İşte biraz da yama bir bahçe. Dolayısıyla kökler tam burada dal ucu dediğimiz yerde. Metin abi de zaten uygulamaları genelde buralara yapıyor. Evet, bu ocak. Peki bir ocakta ortalama kaç kilo fındık hesap ediyorsun?
Abi burada ortalama bir ocakta abi on beş kilo fındık hesap ediyorum. Yani on üç ile on beş kilo arasında.
Bunu bir daha tekrarlar mısın abi? Bir ocakta kaç dalda tahmin ediyorsun bunu? Yani al.
altı dal. beş dal altı dal ortalaması bu bahçede.
Evet.
Abi on beş ile on üç kilo arasında.
Evet.
Çünkü bunu biz yıllardan beri buranın fındığını ayrı seriyorum ben.
Hı hı.
Özellikle abi buraya serip veriyorum abi. Abi buradan bir buçuk ton üzerinde fındık aldığım oldu bu bahçede.
Şimdi normalde ortalamalara vurursan milletin on dönümden aldığı on on iki dönümde.
Heh, evet. Şimdi geçen arkadaşım bir tanesi diyor ki abi yirmi dönüm yerim var diyor. bin iki yüz kilo fındık yapıyorum diyor. O nasıl oluyor diyor ya.
Ortalamalar çok düşük. Yani seksen üç kilolarda.
Evet.
Evet.
Yani bir kez daha belirtiyoruz. Fındıkta ana dal, fındık uzun yıllık, çok yıllık bir meyve. Değil mi? Çok yıllık meyvede bizim beklentimiz normalde daldan alınır.
Ana dal üzerinde yeni sürgünlerden, taze sürgünlerden alınan fındık.
Abi şimdi bak abi şimdi şuna. Abi şu hep alt şeyleri, yaltlarını hep almışız bunun biz budamada.
Evet.
Yani yine de buna rağmen yine de çok ciddi yok ama.
Hafif bir uç kuruması var.
Hı hı.
<clears throat> Abi o da olacak.
Çok hafif olacak, evet.
Çünkü abi Nisan'da abi yağmur yağmadı, kış olmadı.
Evet.
Evet, kar olmadı.
Evet. Domuz gelmesin diye bazı dallara böyle dayaşkan dirgen verdik abi. Ama
Öyle yapmak da gerekiyor baksana. Gerçi buluyor bir şekilde de.
yesin abi, o kadar da yesin, ben ne yapayım ya, yapılacak bir şey yok.
Evet, sormadığımız soru var mı? Soralım Metin abiye. Evet, ocakların dal sayısı, şekli gerçekten on numara. Metin abi, yorumun ne? Yani iki bin yirmi dört rekoltesi, senin bahçe performansın.
Abi bu yıl şöyle, yani bu yıl on dönüm sekiz yüz metrekare benim toprağım var. Yani bu harman ve evin yanındaki arazi içinde. Yani toplam yaklaşık bahçe olarak, fındık bahçesi olarak on dönüm bir yerimiz var. Bu seneki rekortum abi beş tonun üzerinde abi.
Yani ortalama beş yüz kilo falan ama e, beklenen rekolte çok düşük olacak Hakan Hocam. Çünkü beraber geziyoruz.
Evet, biraz onu belirtelim. Yani senin de piyasadan gözlemin ya da
Ha, o, o abi şöyle, ben şimdi kendi bahçem olarak konuştum ama çevre olarak abi, abi rekorte, çünkü doğum abi beklenen karanfil sayısına göre, doğuma göre abi ben yanı başımdaki bahçelere bakıyorum abi.
Çevre sıkıntı.
Şu anda yüzde elli abi ciddi anlamda hasar var abi. Aşırı derecede dökülme var.
Şimdi bazı yerlere bakıyoruz. Üçlü dörtlü çotanak bir kotar cemgi yapmış. Biri boş.
Evet.
Bir tanesi sağlam. Yani rekolte düşük olacak gibi görüntü o.
Kesinlikle.
Dökülmeler çok fazla bakımsız yerlerde.
Ya şunu da söyleyeyim abi bak sana.
Hı hı.
Abi ben ee, dün akşamdan bu yana belki on tane arkadaşla telefonda konuştum. Fındık çiftçisi arkadaşla. Abi bu söylentilere göre hani sekiz yüz elli bin ton bir rekorte açıklandı ya.
Yok.
Ondan sonra yedi yüz altmış bin tonlara indi rekorte. Bu sene beş yüz bin tona kadar iner abi bu rekorte.
Emin olun buna. Çünkü abi, çünkü kendi çevremden biliyorum abi. Bak götüreyim sana abi, şurada abi bir kilometre ileride bir bahçe var abi. Abi fındık olduğu gibi yerde. Dalda hiçbir şey göremezsin.
Aynen. Abi arayanlar eş dost vasıtasıyla şunu soruyorlar.
Göremez.
Sizde de dökülme var mı? Trabzon'da bunu soruyor, Giresun'da bunu soruyor.
Herkes. Evet.
Dün Ordu'dan aradılar.
Herkes.
Benim fındığım olduğu gibi yerde diyor. yüzde ellisi döküldü diyor. Sadece bakımlı yerle bakımsız yer arasında fark var.
Evet. Evet.
Hani bakımlı yer yüzde beş, yüzde on bir dökülme varsa diğerlerinde yüzde ellilere buluyor.
Metin abi olgunlaşma ve hasat için ne diyorsun?
Abi olgunlaşma ve hasat için abi şöyle e, bayağı abi palazlar ve yağlılar abi şeyini göstermeye başlamış ama abi ayın beşinde biz bu bölge başlar. Yani e, önümüzdeki ayın beşinde yani ne kadar bir süreç var?
Bir yirmi yirmi beş gün.
yirmi beş gün yani. yirmi beş gün sonra abi bu bölge başlar abi artık. Yani zaten bir anda satan toplayalım. Ya biz daldan fındık almıyoruz ama tarla kenarı, yol bahçe kenarı, orman kenarı, bizim kara fındık dediğimiz ikiz fındıklar var. Onlardan başlarken bir haftada öyle geçer.
Evet.
Ayın on beşini bulur. on beşinden sonra zaten abi yüzde yirmi, yüzde otuz bir dökülme olur. Bölge olarak abi biz daldan fındık almayız. Yani üç boy fındık toplarız. Yani bu bahçeyi biz sirkelerine döküldü. Onu alırız, diğer bahçeye geçeriz. Bir hafta sonra tekrar bu bahçeye dönüyoruz. Üçüncü toplamada da çok bir şey kalmıyor. Başak gibi kalıyor. Yani üç boyda ne buradaki bahçede dalı ağrıtıyorsun ne kendini ağrıtıyorsun. Rahat bir şekilde fındığını toplayıp çıkıyorsun.
Abi sen örtü sererek topluyorsun değil mi?
Abi biz genellikle çadır uygulaması yapıyorum abi ben.
Yani dut toplar gibi topluyorsun.
Evet, dut toplar gibi abi. Çocuklar abi tutuyor altında. Ben dalları silkeliyorum. Abi öyle fındık topluyoruz yani. <laughs> on kişinin yirmi kişinin göreceği şu üç kişi.
Aynen. İşçiliklerin çok pahalı olduğu bir
Evet.
Bu bahçenin e, meyili de gayet güzel.
dönemdeyiz. Aslında
Abi zaten bunu iki üç kişi biz çadırı şey yapıyoruz. Yani şimdi fileyi ser, topla, ser, topla, tamam mı?
bu uğraşmıyor. Sen de iş de çok çünkü.
Yani aynen öyle abi. Hiç, hiç buna şey duymadık abi. Abi rüzgar burayı öyle bir vuruyor ki. Ya özellikle özellikle Hakan abi ben diğer bahçelerden, yani kendi bahçem olarak bunu söylemiyorum ama gezdiğim bütün bahçelerden şu farkındalığı görüyorum ben bu bahçede. Abi orada da fındık var. Fındık yok değil. Hem aşırı dökülme var. Hem abi üçlü dörtlü çotanakta abi. Abi biri sağlam ikisi boş. Tamam mı? Üçü, üçü sağlam ikisi boş.
Genelde gördüklerimiz o.
Yani bu ciddi anlamda yüzde elli bir sıkıntı gözüküyor.
Evet, bugün neredeyiz?
Hadi.
Kaledibi Mahallesi'nde. Kaledibi Mahallesi'nde Metin Karaman abimizin bahçesine geldik. Ee, Evet, buraya aslında daha önce de geldik. Bu bahçeyi daha önce de gezdik. E, daldaki fındığı gördük. Bugün Temmuz'un on üçü. E, yeraltı örtücü otları görüyorsunuz. Önümüzdeki hafta içinde Metin abi burada tırpan işlemine de e, başlayacak. Ama burada özellikle bu ideal dal sayısını e, ve e, ocakların yapılan budamalardan, uç budamalarından sonra nasıl sürgün verdiğini görmenizi istedim. E, tüm ocaklarda benzer işlem yapılmış. Toplamda on dönümlük bir araziden bahsediyoruz. on dönüm sekiz yüz metrekarelik bir araziden bahsediyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta tırpan işlemi de yapılınca bahçe daha iyi ortaya çıkacak. Hemen yan tarafta bir bahçe var. Tabii farklı bir çiftçimizin bahçesi. Dalların biraz daha ince olduğunu görüyoruz. Ee, benzer çalışmaları yapmaya çalışmış aslında ama özellikle yakın olan arazide. Evet, Metin Karaman abimizin uygulamalarını yaptığı bahçede gözlemlerimiz böyle. Ben aslında videoyu biraz daha çekip e, daha sonradan hani sizin de hasat sonrasında da, çünkü burada bir çekim yaparak ne kadar fındık alındığı konusunu irdeleyeceğiz. Uygulamalar belli. Toprak tahlili yapılmış bir bahçe. Toprak tahliline göre topraktan toprak düzenleyiciler ve gereken dozlarda ürününü verdi. Yaprak beslemeleri yaptı. Özellikle solucan gübresi uygulaması yaptı. Kalsiyum polisülfür uyguladı. Gerektiğinde bordo bulamacı uyguladı. Ama ağırlıklı olarak herhangi bir katı kimyasal gübre kullanmadan e, bahçede almış olduğu verim bu şekilde.